Verdiler. Yeniden o sahne onu bak o mana yine canlandı ruhumda. Dünyayı yaymak, şey etmek, insanları böyle o manası var ya. Elhamdülillah Üstad, bak, Üstad'ı gönderdim. Müdafaa özeldi. Üstad dedi ki sonra tarihten sonra temiz bozdu ya. Seni tahliye ettiren dedi oradaki bu dedi şeylerindir. Risale yok kadar böyle coşkun böyle her müdafaa ve şey tarzında. Bu dedi bunu mahkeme diyor, şey der, hapse alıyorlar. Bu 50 meseleleri de onlara da şey diyor. Risale-i Nur Üstad'ı. Şimdi diyeceğim yani o halet. Yani uzattım.
Estağfurullah.
İşte Risale-i Nur'un var ya mesleki ilimlerine. O da bir meslek hakikaten yani. Riyazetkârâne şeyle ama o eski zamanda geçerliymiş yani. Nasıl? Ha işte diyor şimdi Kureyş bir köy haline gelmiş. Şimdi ona o tarz zikrullah'la böyle şeyle manevi tefekkürle yani kalp aleminden şeyler açmak. Menfezler açmak tarzı yani. Evet var ama hayat içtimaiyeden, zahiriyeden uzaklaşmak lazım yani. Onun için masuallah demişler kainata. Yani böyle uzun bir zaman öyle. Ama bu zaman bak aynı bir yer yani ne diyor? Ve fî külli şeyin ayetin tedullu alâ ennehu vahid. Ehlullah'ın alakatın, bizim alakatın masuallah dediği bunları böyle şey ettiği, gözünü yumduğu böyle kalbinden alakası bu madde aleminde yok diyor, dikkatle bak diyor. Gel ey diyor, laboratuvarda çalışan fizikçi, kimyacı. <coughs> Dikkatle <coughs> bir ağaca bak, bir çekirdeğe dikkat eyle, kuşlara bak, şeye bak yani. Ondaki sanat acibeyini de falan. Ya bu zamanın dersi. İşte onun için ilimde açmış şey yani. İlimde açmak için şimdi riyazetkârın şey yok yani. Riyazet ben şimdi ondan ben kusura bakma. Vamık açıldı mı? Vamık gelmişti, Vamık. Yugoslavya'dan. O da Feyzi Efendi, Ankara'ya ben Fuat, o ben oraya gitmiş, ben de Ankara'dan gittim. Gavs-ı Azam bir kitap vardı, onu okudum. Aldım elime, Allah Allah, kardeş, o öyle güzel kardeş. Ne sabah kahvaltısı yaptım, ne öğle yemeği yedim böyle. Öyle bir ahd ettim ki, bunda ben bu kitapla amel edeceğim ben yani. Yani Nura bir zararı yok o şeyleri böyle. Şeytan böyle, riya böyle. O da Gavs-ı Azam tabii yani. Bu bir nevi riyazet tarzı böyle şey böyle. Kahti azmettim. Dedim ta ikindi vaktinde böyle Feyzi'ye ulaştık, geç çıkmıştım. Hiçbir şey yemedim ha. Ve işim böyle haz dolu ve atı karalıyım. Feyzi Efendi gitti bize gözleme falan getirdi. <laughs> Dedi kardeşim dedi. Ehli dedi, ehli ilmin dedi şey etti. Ben dedi sofi değilim. Ben dedi yani ilimde şey, talebi ilim dedi esas yapmışım dedi. Bu yemekler dedi kubbe-i kutsi intikal eder, inkılap ederler.
Evet. Yemek böyle. Çünkü yemek yersin, faal olursun. Öyle sen mesela sen ben işte böyle yemek, yani yemek türü işte diye ona böyle konuşur, ders okumak, bir canlılık, bir fat tarzı. Öteki tarz da böyle o kalpten bir, o besatet peyda eder diyor ya ubudiyet ev şeyle gibi yani böyle. Allah'ım bu da yani alışmasın. <laughs> Tabii yani aşırı ifrat ama bununla beraber işte nur tefekkür mesleği olduğu için yani Üstad ona riyazetkârane demiş, riyazetkârane azım iktisat demiş yani. İktisat tabii o tarzı tabii bizim o azım iktisat yani yaptığımız tarzı şimdi ben bir yerde göremiyorum. Yani ben de zaten yapamıyorum şimdi. Biz hemen domates doğrarız Zübeyir abi, bir tasa, biraz zeytinyağı karıştır. Hadi ekmeğine onu şey zeytinyağlı öyle. Yani işte gıdamız buydu sabahleyin ta ikinden sonraya kadar. Buyur abi. Mesela madem sen o beldedesin, o beldede bazıları yapacak bazı kabiliyetler vardır. O onlarla o hizmet yapılabilse yine aynı yine senin hizmetin demektir. Yine senin dairen demektir böyle yani. Kemal Rıza ile böyle böyle onu kucaklamak ruhları şey etmesi lazım böyle yani. İncinmemesi lazım bu şeylerden. İşte incinme olduğu zaman hizmet olmuyor yani. Hem o da şey etmiyor yani. Bazı bu işler böyle. Her şey ben yani öyle atı yıl al böyle şey de merci gibi daha böyle öyle yani. Ben nedir bu sorun? İşte meşret bundan çok mühim. Yani meşrette sen söyle Kaya, sen öyle böyle dinlemeli böyle mesela diyorum. Sen söyle Ahmet. Ne böyle? Ha ya. Ben böyle diyorum ama şimdi kardeşim sen söyle illa ya fikri var. Söyle kardeşim söyle ya. Bu öyle bu. Bazı mesela daha hacıma daha böyle şeydir sen daha anlarsın tarzında. Samimiyet de böyle yani. Yoksa böyle ruhani samimi halde böyle beni çiğnediler gibi bir halete insan düştüğü zaman hizmeti daima cüz'iyet tarzı ve o beldede hizmet inkişaf etmiyor. Gibi yani böyle yani. Allah cümle muhafaza etsin yani. Biz bunları yani halen yaşıyoruz kardeş. Bunu yaşıyoruz ya böyle. Bu üstadtan bunları çok gördük yani, şey yani. Bunlar böyle hep ikaz olunmuştur böyle yani. Bu şey yapıyor elhamdülillah. Onun üstad ne diyor böyle? Biraz o teyiden işte arkadaşını. Bize çok da anlattım. Bunu meşrette anlatmıştık. Mesela bir gün Barla'dan geldi. Böyle beraber bayrak, gelen bayrak beraberiz. Buyurdu ki ben dedi sizin birinizi iktifa etmiyorum. Hepiniz beraber olduğu zaman dedi. Evet öyle yani o zaman ta. Yine şunu da buyurdu. Yazı mektubatta var bu. Ben bir zaman dedi bir yerde kamil bir mana görmüş. Yani kalben getiriyorsa geçtiğinde çok Evliyaullah'tı yani. Veliyullah. Yani artık cizre midir? Yoksa şey midir? Nur bilmiyor yani. O yerde kamil bir mana gördüm dedi. Ben oraya gittim dedi. Böyle ayağa kalktı. Oraya gittim ziyaret onları görmeye. Ona baktım yok, ona baktım yok, ona baktım yok, ona baktım yok. Yani uzaktan kalben gördüğüm mana hiçbirisinde göremedim.
Sonra anladım ki mecmunun beraberliğinde o mana var. Fertlerde yok da cemaatin de o mana var. O zaman uzaktan gördüğüm o beldedir şahsı manevi. O zaman her bir ferdin o mana görünebiliyor böyle olduğu zaman.
Allah Allah.
Şahsında yok da küllünde var.
Küllünde.
O külde güya 10 müddet adamın her biri 20 gözle bak. Elhamdülillah. İstifade ediyoruz mesela. Mesela diyorum yani. Böyle. Böyle olur mesela. Sizden Ali halen mesela değil mesela. Halen Ali Mutlu'da Abdurrahman Hoca'nın başını göremezsin. Ama Abdurrahman Hoca Ali Mutlu Hoca'nı göremezsin. Mesela Hoca'nı göremezsin. Yani ama o mecmu beraberliğinde elhamdülillah. Güya Abdurrahman Hoca aynı zamanda hem Ali Mutlu'dur, hem Ömer'dir, hem neydi Gazoz amcadır, hem falan hem falandır. Ali Mutlu da hem aynı zamandadır, hem o da odur. Söz bize öyle derdi yani. Hapse giderdik de bendir seni hem Zübeyir, hem işte böyle falan, Abdurrahman hem falan hem falan böyle bir o nevi'den böyle hani bir kabul tarzında. Onun için bize üstadımız uzattım ben yine Emir'le beraber kaldıydı o 50'de.
Estağfurullah.
Üç ceset bir ruh derdi üstadımız. Zübeyir abi bana ve şeye, sana Ziya'ya. Diğer hapis şeyde bayan da mesela Afyon'da mesela yani. Öyle derdi yani. Üç ceset bir ruh derdi sen daima böyle söylerdi. Bugün de böyle beraber abdest alıyoruz. İki zaman abdestimiz yok. Demek ki namaz kılacağız. Üçümüz beraber. Bir gırdayız. Emir'den bir kırından. Bilemiyorum. Üstünde şey vardı. İblis onun abdest aldı falan. Abdest aldı. Dedi çabuk olun birbirimize yardım edelim. Birbirimize kuydurmuyoruz. Zübeyir Efendi bana koyuyor, ben öyle. Kuyusun dedi öyle. Her birinizin bir cihette birbirinize tefavvukunuz var dedi. He. Mesela bu sizin kumandanınızdır dedi Zübeyir abiye. Fakir bu sizin imamınızdır dedi. Ziya'yı da her neyse dedi. <laughs> Evet. Her neyse buyurun.
Meşgul olabilmesine.
Akşam onu duydum da ha. Bu biz ne diye birisi bana sual sordu orada. Yani vakıflar kutbiyet derecesinde de o beldede yani. Nedir bir ki nedir bir sual sordu. Kim sual sordu? Söyleyin ya arkadaşlar. Sonra kim birisi sordu bana. Sual sordu akşam dün akşam.
Demek gitmiş abi.
He?
Gitti bir kısım kardeşimiz.
Öyle mi onlara?
Onlardan birisi.
Ya dedim vakıflar böyle kutup, o şehrin kutbudur diye böyle bir kutup. Hadimi dedi, hadimidir böyle yani. Yoksa vakıflar da böyle mi kendini görecekler yani.
Hadimun Nur.
Güya vakıflar, vakıf olan talebe o belde kutbudur gibi böyle. Başka kutup falan olur mu diye bana öyle soruyor. <laughs>
Kabri mi soruyor?
Yok şey yani. O kutup başka yani. Kutubiyet o şey meselesidir böyle yani. Şöyle söyle. Rical kayıp böyle şeyden, 3'le 7 40'ları şeyden, o ne böyle kutup yani böyle. Gel üstadımızdan Seviye mektubunda Alim İslam'ın şimal hududunda hizmet-i imanın bir kutbudur diye böyle bir işarette bulunmuştu. Alim İslam'ın şimal hududu ya İnebolu.
Hizmet imanın bir kutbu. O da mesela kutuplar var mesela. Mesela Feyz Ferdi derleri verir böyle. Demek hizmet imanın bir kutbu da var ama başka yani. Hadi bundur. Buyur efendim. Sizden sonra.
Şey.
Evet, bu şen tabii çok güzel bir. Çok şöyle yani bakıp öyle onu açmalı. O açtığı şahıs da yine böyle böyle tamam ben değil. O da yine eski şeyi böyle hatırını daima muhafaza ederek onun bir şey tarzını böyle gider. Mesela eski tevde de yine bütün bunları böyle kesmiyor yani. Yine alakada ve yardımcı manasında. Alakada olmalı yine böyle böyle gibi ben böyle anlıyorum ya. Buyur.
Allah razı olsun. Bir şey değil.
Sen Halis sen konuşuyorsun ya.
Devir teslim.
Ha nasıl oldu?
Müsaade etsen.
Kim dedi onu?
Aleyhisselam diyor. Aleyhisselam biraz.
Nasıl yani?
Evet.
Nasıl?
Devir teslim gibi değil yani.
Ha geçen konuştuk ama bu mesleği bu kardeş burada. Devir teslim de bir Alişan da bütün burada vakıflar ihmal göstermişler. <laughs> Nasıl oldu? Tabii maddi şey de böyle. <coughs> Tabii bizim Arap <coughs> bunlar biliyorlar. Mesela bazı meselelerde oldu böyle de yani. Ya da mesela bir hizmette daha böyle iş yapan, daha böyle gibi yani biraz da mesela şirket misali bir market mesela ya bir şirket mesela misal verildi yani. Mesela o şirkette mesela çalışan ademeler var. Yani işçiler ya da böyle şeyler var. İşçi değil mi böyle onu varsız? Yani onlardan daha mühim olduğu zaman işte mesela onun sahibi olan o şirketin sahibi falanlar daha kabiliyetli, daha iş yapacak, daha böyle para kazandıracak. Ruhcanla böyle onları kabul etmesi lazım böyle. Madem bunlar daha liyakatli, daha şeydir, daha çok para kâr değil mi? Para kazandıracak böyle. Onu ruhcan onu almalıdır. Böyle. Hizmette de böyle bu daha çok salih bize basacak, daha çok ben böyle dağıtacak derler. Ki onun misal böyle verme tarzı var ya. Şimdi bu tarz yani hak payı olmakla beraber noksan yani. Nasıl olsa üstadımızın da eski bir talebeyi böyle hizmeti bütün böyle yeni devlette tarzı yok yani. Ama nedir? Hizmet imanı ifade edilirken yeni çıkan kabiliyetlere zemin hazırlamak, onlar da almak, iştirak etmek. O eski de yerini bırakmamak ama o da böyle yani bırakmış yani. Onu şey edip yine kendi alakadar olmak. O yeni gelen de ben eski abi hizmeti devam ettiriyorum onu elhamdülillah. Onun hayatiyetini devam ettiriyorum. Tavrını takınmak. Muhterem kardeşler, yani belki 100 defa tecrübe gördük. Mesela diyelim ki Ben mesela bu beraber bir hizmet ediyor böyle ve az böyle yani birbirimize şey değil de yine ben mesela diyelim ki bir beraberiz yani böyle. O ben mesela ben bir zemin bulup böyle hizmet böyle şey yaptım böyle. Fakat yani o hizmeti birine parlama tarzı hasıl oldu. O hakikaten bir hayat uhrevi için bir şey yani. Fakat yani ben onu hissettirmeden ya da şey etmeyen tarzında gibi. Beraber bir ayrı bana bir tarzında o tarzı aynı anda onun şey o manadaki sikleti hissediyor yani. Muvazzam hemen bir tavır alıyor. Hemen tavır alıyor. Ya duymadı, demedim. Öyle anlaşılıyor böyle yani. Hep böyle olmuş yani. Beraber çalışanlardan birisi hizmetin bir böyle fazla bir ışık görünmek ve tarzında böyle. O da mahsur gibi, o da bak ötekinin ramına gibi böyle şey gibi böyle olduğu zaman birden öteki bunu hissediyor böyle. Derhal o da oradan başka bir tarz böyle hizmet böyle şey deyip ondan geri kalmıyor yani. Hiç ümit etmeyin tabi böyle ifade edemiyorum. Her alıyoruz değil mi böyle?
Çok güzel anlaşılıyor.
Ya böyle yani. Yani kalp böyle bir şey yani.
Aynen yaşıyoruz.
Yani insan hissediyor böyle yani böyle. Yani böyle böyle hani. Yok öyle. O yüzden samimi olup, hasbi olup kulaklı istersen Vahdet kardeş öyle geçen senelerde yine de Sungur abi dedi çok az başımızdan geçti. Şunu anladım ki bu dava tavkini kaldırmıyor. Hasbi olacaksın dedi. <laughs> Öyle dedi yani. Ya tavkil, o da tavkil tabi oluyor yani şu. Herkes kendi beldesi böyle tabi. O tabi ufku genişleyince öyle oluyor elhamdülillah. O da olur tabi. Sen bir beldede bir abin şeyinde bulunuyor böyle yani. O da var yani. Yani zamanla tabi şey inşallah. İnşallah şu var ya beraberliğiniz şu bir şey var ya bu beraberlik şeyi kırıyor yani. Biriniz hepiniz o mana şey diyor. Elhamdülillah. En büyük şey bu yani. Yani biri çünkü şu duymak bile konuşmak tamam yani. Ayna misali. Tamam. Artık o kardeşin ferdiyeti kalmıyor yani. Ferdiyeti cemaat oluyor. Yani okumak Allah Allah kardeşler buyurun yani. O değil. O neydi ya? Ha o. Meziyetin varsa kafa turabında kalsın, ta neşrema bulsun. Ey zihasse meşhure, ey meşhure, ey zihasse meşhure, taayünle zulmetle, zulmetme. Bilinmekle zulmetme. Yer perdeyi hafanın altında sen kalırsan, ihvanına verirsin ihsan ve bereketi. Her bir ihvanın altında sen çıkması, hem de o sen olması, imkan ve ihtimali her birine celbeder bir nazar hürmet. Yani kadar yani. Onlar hürmette kalırlar böyle.
Eğer tayin edip perde altından çıksan, mükerrem iken orada üstünde zalim olursun. Güneş iken orada burada gölge edersin.
Ya.
İhvanını düşüttürüp hem nazarı hürmetten.
Ne kadar önemli bir şey.
Demek tayin ve teşahhüs zalim birer emirdir.
Sahih.
Sahih doğru böyleyse hem de böyle görürsün. Nerede kaldı yılancı tasannu, beriya ile kesbi teşahhüs şöhret. Şu bunun için misaller dinle.
Abi tayin teşahhüs ister istemez oluyor. Belli oluyor zaten o.
Ama yani başka yani. Yine olur, yine olur, olur, böyle yine hemen cemaat şey, şu olur yani.
Gölge etmiş oluyor mu?
Olur, olur.
İster istemez o gizlenemiyor yani.
Olur da, olur da, hatta ama yine o mahallesinde hep cemaati meşru eder, şey yapar, böyle tarzında böyle.
Ha, o zaman şey oluyor.
Öyle, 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 öyle. <clears throat> Mesela buna bir şey diyor. Bir şey. İşte bu sırrı azim ki, baba, buna bir bak, nasıllar?
Tayin oluyor.
Hikmet ilahi hem o nizam alem, o hem o nizam ahsen, bir ferdi fevkalade kendi nevi içinde setli perde çeker. Cenab-ı Hak bir nevi bir fevkalade böyle yaratıyor ama onu gizliyor. Sırada. Ne oluyor be? Bununla kıymet verdirir. Hem de eder müstahsen. Umumunu yani. İşte sana misali insan içinde veli. Gizlemiş yani. Herkes bir ihtimal var böyle limandan yani. O herkes de hürmet yani şey <coughs> teyakkuzu davrandı yani böyle. Belki velidir dışarıda yani. Böyle ve böyle de. İşte sana misali insan içinde veli, ömür içinde ecel, olmuş meçhul ve mühmel, cumada müstetirdir bir saat. Kabul olursun dua edersen. Onun da bütün cumanın saatleri kıymetleşmiş. Halbuki bir saattir diyor. Ramazan'da münteşir bir leyle-i Zülkadir. Esma-ı Hüsna'da muzmer, kişi ismi azam. Bu misallerin haşmeti hem de o sırrahsen İmam Risale eder, ifade ispat eder, efendim geri geri geliyor yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdü rabbil alemin.